Finans Sohbet kanalına hoş geldiniz. Yine abone olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, alttaki yorumlarda okuduğum zaman gerçekten çok fazla sayıda kendinize ait özel hisseleri incelememi istiyorsunuz. Acaba burada devam etmeli miyim, hisseyi almalı mıyım, satmalı mıyım, tutmalı mıyım şeklinde yorumlar geliyor. Takdir edersiniz ki Sermaye Piyasası Kurumu'nun bu konuda çok sert kararları var. Benim görevim Finans Sohbet olarak asla herhangi bir hisseyi alın, tutun, satın demek değildir. Bu konuyla ilgili affınızı rica ediyorum. O yüzden Finans Sohbet kanalı olarak ekonomik dataları alıp ekonomik gündemdeki ekonomik gelişmeleri değerlendirip bir mantık süzgecinden, bir ibrikten damıtıp bir ürün olarak size sunmaktır. Bu ürünü de siz kendi ihtiyaçlarınıza göre kullanmanızdır. Yani bu çerçevede internette herhangi bir yerde bir sürü internet kanalları var. Ama bu internet kanallarında hepsinin beslendiği nokta aynı ekonomik datalar, aynı ekonomik veriler. Finans Sohbet de bunlardan belirleniyor. Ama o ekonomik dataları ve ekonomik verileri harmanlamak ve geleceğe doğru projeksiyon sunmak her kanaldan farklı farklıdır. Sizin Finans Sohbet kanalına da abone olmanızın temel sebebi de budur. Bu bağlamda en çok sorulardan bir tanesi gelen alttaki yorumlarda ki buna cevap verebileceğimi düşünüyorum. Selçuk Bey, siz 101.000, 102.000 endeksi geçtiğimiz zaman hatta 103.000'lere kadar dayanmamıza rağmen önümüzün aydınlık olduğunu daha önceki videolarda söylemiştiniz diyorsunuz. 101.000, 102.000 endeksten sonra neden bize hala hisse konusunda çok parlak yorumlarda bulunmuyorsunuz? Bir sorun mu var, bir sıkıntı mı var diye yorumlar geliyor. Finans Sohbet kanalı olarak evet 101.000, 102.000 önümüzün aydınlanması için, önümüzün ışıklanması için 101.000, 102.000 bandını geçmemiz gerektiğini söylemiştim. Geçtik de hatta 103.000'lere kadar geldik. Fakat çok iştahlı olamadım. Neden olamadım? Evet, sanayi ve gıda firmaları yükselmelerine rağmen bankalar çok nazlı davranıyor arkadaşlar. Bankalar 99.000, 98.000 endeksteki yerlerinin dahi gerisinde düşmüşler. Bu bankaların düzgün bir şekilde bu yükselişe sanayi ve gıda şirketleri kadar yükselememesinden dolayı çok pozitif bir türlü olamıyorum. O bağlamda bankacılıkla ilgili bazı sorunlar mı var? Bankacılıkla ilgili bazı sıkıntılar mı var? Onunla ilgili çok fazla aşağıda yorum okudum. Bayram gününde izinli olmasından dolayı bütün Garanti, İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi, Vakıf ve Halkbank, yani 6 büyük bankamızı mercek altına yatırdım. Bilançolarını sizler için inceledim. Tek tek ben size bilanço şey yapmayacağım, zaman kaybetmeyeceğim.
Çok kısa başlıklarla her bir bankayı mukayese edeceğiz. Acaba bu kamu bankalarına 21 milyar TL sermaye enjeksiyonu sonucunda kamu bankalarının durumu ne oldu? Özel bankalarının durumu ne oldu? Bunları inceleyeceğiz. Bunları inceleyelim. Bir kağıt üzerinde görelim. Kafamıza bir yazalım. Yazdıktan sonra tekrar sizinle bu konu üzerinde bir muhakeme yapıp ileriye doğru bir projeksiyon yapalım.
Arkadaşlar şimdi ben buraya bankaları yazdım. Neden yazarak çalışıyorum? Neden önceden yazmadım? Çünkü yazarak anlattığımız zaman arkadaşlar kafaya daha iyi yer ediyor. Yani tabloyu önceden hazırlamış olsam, tabloyu önceden hazırladığımdan dolayı datalar kafanıza gelmiyor. Burada ne var arkadaşlar? Şimdi Garanti Bankası, İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi'yi ben ayrı inceliyorum. Neden ayrı inceliyorum? Çünkü bunlar özel bankalar. Özel bankaları bir ayrı inceleyelim. Daha sonra kamu bankaları olan Vakıfbank ve Halkbank'ı ayrı incelememiz gerekiyor. Çünkü bunlara bir 21 milyar TL bir sermaye enjekte edildi. Bilançonun tuhaf yerlerinde tuhaf şişiklikler oldu. Bunu ayrıca inceleyeceğiz. O yüzden özel bankaları ayrı inceleyelim dedim arkadaşlar. Şimdi son çeyrek yani 2020'nin birinci çeyreğine baktığımızda Garanti Bankası'nın nakit değerleri arkadaşlar 58 milyar, 58.3 milyar. Peki Garanti Bankası 2020 yılının birinci çeyreğinin sonunda toplam ne kadar kredi vermiş? 270 milyar TL. Peki 2017 yılının Aralık ayına göre muhasebeleştirilmiş takipteki kredileri ne kadar Garanti Bankası'nın arkadaşlar? 5.4 milyar lira. Peki Garanti Bankası 2020 yılının birinci çeyreğine göre ne kadar mevduat toplamış? 267 milyar TL mevduat toplamış. Peki buna göre Garanti Bankası'nın öz kaynakları nedir arkadaşlar? 54.9 milyar TL. Peki bu 54.9 milyar TL öz kaynakları hangi sermaye ile yapmış? 4.2 milyar TL'lik bir sermaye ile. Peki bu kadar sermaye ve bu kadar işle birinci çeyrek karı ne olmuş Garanti'nin? 1 milyar 631 milyon TL karı olmuş. Bunu yıllıklandırırsak 4 ile çarptığımız zaman yaklaşık 6 milyar 524 milyon lira yıllıklandırdığımız zaman Garanti Bankası'nın muhtemel karı beklenebilir. İş Bankası'nın bu çeyrekteki nakit değerleri nedir? 57.5 milyar TL. Peki İş Bankası Garanti Bankası'na göre ne kadar kredi vermiş? 270 milyar TL garanti verse İş Bankası ise 317 milyar TL kredi vermiş. Peki İş Bankası 317 milyar TL kredi verdiyse takibe düşmüş. 2017 yılın Aralık ayına göre muhasebeleştirilmiş. Çünkü 2018'in birinci çeyreği daha muhasebeleştirilmemiş arkadaşlar. Bilançolara baktım. O yüzden 2017 yani bir çeyrek sonra da 2018'in birinci çeyreğe gelecektir.
Ve burada baktığım zaman İş Bankası'nda 5.4 milyar TL takibe düşmüş kredileri olduğunu görüyorum. Takipteki krediler neden önemli? Bu paralar geri dönmezse yaklaşık bu bankaların bir yıllık karı gitmiş demektir. Peki İş Bankası ne kadar mevduat toplamış? 308 milyar TL. Peki ona karşı öz kaynakları ne olmuş İş Bankası'nın? 58.5 milyar TL. Peki bunu hangi sermaye ile yapmış? Ortaya 4,5 milyar TL sermaye koyarak yapmış. Peki birinci çeyrek karı nedir İş Bankası'nın? 1 milyar 456 milyon. 1 milyar 456 milyon yıllıklandırırsak arkadaşlar İş Bankası'nın bu yılki muhtemel karı 5 milyar 824 milyon lira olur. Akbank'ın nakit değerleri arkadaşlar 44.6 milyar TL nakit veya nakite benzer ürünleri var. Vermiş olduğu kredi Akbank'ın 209 milyar TL. Buna karşılık 2017 yılının Aralık ayına göre takipteki kredileri 4,5 milyar, mevduatı ise 248 milyar TL mevduat toplamış. Öz kaynakları 53.9. Hangi sermayeyle yapmış bunu? 5.2 milyar TL sermaye koymuş. 1 milyar 310 milyon lira bu çeyrek kar etmiş. Bunu da yıllıklandırdığımız zaman 5.240 milyon TL kar yapar. Yapı Kredi'ye bakalım. Son özel şirketimiz. Nakit değerleri Yapı Kredi'nin 50 milyar TL. Kredi dağıtmış olduğu kredi ise, piyasaya vermiş olduğu kredi ise 252 milyar TL. Yapı Kredi Bankası'nın 2017 yılının benim dikkatimi çekti. Aralık ayına göre takipteki kredileri 9 milyar TL. Yapı Kredi'nin takipte kredisi biraz fazla. Peki mevduatı ne kadar? 244 milyon TL. Öz kaynakları nedir? 41 milyar 900 milyon TL. Peki bu kadar işi hangi sermayeyle yapmış? 8,5 milyar TL sermayeyle. Ne kadar net karı var? 1 milyar 129 milyon lira. 1 milyar 129 milyon lira yıllıklandırırsak 4.516 milyon TL yapar. Burada en önemli sorulardan bir tanesi şu. Merkez Bankası faiz indirdi veya çıkarttı. Neden benim mevduat faizim inmedi ya da çıkmadı diye yorumlar yapıyoruz. Merkez Bankası'nın politika faizini indirmesi veya çıkartması direkt mevduatla ilgili bir şey değildir. Bazı bankaların mevduata fazla faiz vermesi, bazı bankaların mevduata az faiz vermesi kredi mevduat, yani kredi bölü mevduat rasyosundan ortaya çıkar arkadaşlar. Mesela bakalım burada en fazla krediyi kim vermiş? Yani en fazla krediyi verip en az kredi şey yapan, bunlar hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Ama genelde diğer özel bankalara baktığınızda adamın kredisi mevduatına göre çok fazladır. Böyle olunca bu kredi mevduat rasyosu büyük olduğu zaman bazı özel küçük bankalar mevduatlara normalden fazla faiz verir. Oysa Akbank'a baktığımızda Akbank'ın vermiş olduğu kredi 209 milyar TL. Mevduatı 248 milyar TL. Adamın vermiş olduğu kredi topladığı mevduattan az. Bu Akbank, yani dedi gittiğiniz zaman Akbank size mevduat faizi vermede iştahsız davranır veya düşük davranır. Hatta gerekiyorsa politika faizinin altında bile faiz verebilir. Genelde tabii ki Merkez Bankası'nın politika faizi önemlidir. Politika faizi. Ama politika faizi direkt etmen değildir. Bankalar için direkt etmen kredi mevduat rasyosudur arkadaşlar. Vakıfbank'ı incelediğimizde nakit değerlerinin 22.6 milyar TL 2020 yılının birinci çeyreğinde görüyoruz. Peki Vakıfbank ne kadar kredi vermiş? Arkadaşlar 330 milyon TL. Bakın burada ilginç bir şey var. Kamu bankalarına, bakın şimdi ben özel bankaları getiriyorum artık. Bakın özel bankalarda garanti bile 270 milyar TL. Akbank 209 milyar TL kredi vermesine rağmen Vakıfbank 330 milyar TL kredi vermiş. Yani kredisi fazla. Takipteki kredileri nedir? 2012 yılının 12. ayına göre Vakıfbank'ın 7.6 milyar TL. Ne kadar mevduat toplamış? 268 milyar TL. Peki arkadaşlar ben burada elimde mevduat olsa hangi bankaya götürürüm? Garantiye mi, İş'e mi, Akbank'a mı, Yapı Kredi'ye mi? Ben Vakıfbank'a götürürüm. Çünkü en yüksek faizi muhtemelen Vakıfbank verecektir. 330 milyon lira kredi vermiş, 268 milyar TL mevduat toplamış. Peki bu aradaki farkı ne yapıyor bankalar? Aradaki farkı tamamlayamayınca yurt dışından kredi alıyorlar. Yurt dışından yabancı para alıp bu aradaki farkı tamamlamaya çalışıyorlar. Vakıfbank'ın öz kaynaklarına gelince arkadaşlar 33.4 milyar TL. Peki Vakıfbank'ın sermayesi neydi? Arkadaşlar Vakıfbank'ın sermayesi 2,5 milyardı ama en son sermaye enjeksiyonundan sonra Vakıfbank'ın sermayesi 3 milyar 905 milyon liraya geldi arkadaşlar. 2,5'tan 3 milyar 905 milyon. Peki aslında sermaye arttıysa hisse fiyatının düşmesi lazımdı. Ama Vakıfbank'ta hisse fiyatı düşmedi. Ne oldu? Birinci çeyrek kar çok iyi geldi. 1 milyar 716 milyon lira geldi. Benim tahminim Vakıfbank'ta 600 ila 800 milyon TL arası idi. Birinci çeyrek tahminim. Yaklaşık benim tahminime göre 1 milyar TL fazla bir kar artışı geldi. Bugün garantiye baktığımızda 1.631 milyar TL ki Vakıfbank'ın bu birinci çeyrek bilançosunda sermaye enjeksiyonuyla karının çok ciddi bir şekilde arttığını görüyoruz. Peki ben Vakıfbank'ın bilançosunu sizler için baktım, fazla vakit kaybı olmaması için. Maddi duran varlıkların çok ciddi bir artış var. Yani 2019 yılının 12. ayında maddi duran varlıklarında 3.018 milyar TL varken 2020 yılının birinci çeyreğinde duran varlıklarında çok ciddi bir artış oluyor. 1 milyar 141 milyon lira. Yani nereden bakarsanız 1 milyar 140 milyon TL gibi bir artış oluyor. İkinci olarak Vakıfbank'ın aktiflerine bakıyorum. Aktiflerine baktığımda da 2019 yılının 12. ayında aktifleri 419 milyar TL, 463, yani yaklaşık 20 desek 43, 42 gibi çok ciddi bir aktiflerinde bir artış var. Daha sonra ihraç edilen menkul kıymetlere baktığımızda, ihraç edilen menkul kıymetlere baktığımızda Vakıfbank'ta yine çok ciddi bir artış oldu. 2019 yılının 12. ayında bir yılda toplam 29 milyarken 2020 yılının birinci çeyreğinde 36,8 milyar TL'ye ihraç edilen menkul kıymetlerde artış olunuyor. Ve kar veya zarar başlığı var bilançolarda. Burada dikkat ettiğimde normalde 2,8 milyar TL geçen yıl 2018'in çeyrek edilirken burada 2020 yılının birinci, yani şu 2,8 milyar 2019 yılının bir yılı. Peki bu 2020 yılının birinci çeyreğine baktığımızda 4,5 milyar TL gibi bir kar görünüyor. Halk Bankası'nı inceleyelim şimdi. Halk Bankası'na baktığımızda nakit değerlerinin 23,3 milyar TL, toplam dağıtılan kredinin 348 milyar TL, takipteki kredilerin ise 6,1 milyar TL, mevduatın ise 327 milyar TL, öz kaynakların ise 32 milyar 900 milyon TL ve sermayesinin de bu sermaye enjeksiyonundan sonra 1,25 milyar TL'den bir anda 2,48 milyar TL'ye geldiğini görüyoruz. Normalde Halk Bankası'nın karı 1,720 milyar TL olarak. Bilançonun diğer kalemlerine bakalım. Maddi duran varlıklarına baktığımda değerli arkadaşlar, maddi duran varlıklar Halk Bankası için, bakın Vakıfbank'ta öyle değildi. Bu 2019 yılının 12. ayı, 2020 yılının birinci çeyreğine baktığımda 7,5 milyar TL iken 7,3 milyar TL oluyor. Yani maddi duran varlıkta Halkbank'ta bir artış yok. Diğer aktifler diye bir kalem var. Diğer aktifler diye kalemi 2.7'den bir anda 4.2 milyar TL'ye çıkmış. Yani bu diğer aktifleri bilançonun dipnotlarında bakmak lazım. Yani 2.7'den bir çeyrekte neden 4.2'ye fırlamış. İhraç edilen menkul kıymetlere baktığımda 2019 yılında 17,5 iken 2007 yılında 13,45'e düşmüş. Aynen Vakıfbank'taki gibi kar veya zarar başlığına bilançoda baktığımda geçen sene 1 milyar 720 milyon TL göründüğünde bu dönem 2 milyar 545, bu çeyrekte 2 milyar 545 milyon lira bilançoda bir kar veya zarar olarak başlığında görüyorum. Net kar bölümüne baktığımda net karda yine geçen sene 1 milyar 720 olarak dururken bu çeyrekte 825 milyon lira görünüyor ki bunu da yıllıklandırdığımızda 3.3 milyar TL. Yani ben burada Vakıfbank'tan farklı olarak Halk Bankası'na baktığımda şu kar veya zarar bölümünün çok ciddi bir arttığını ve burada da arkadaşlar diğer aktifler bölümünün çok ciddi arttığını görüyorum. Sermaye artıyor. 2.8 milyar TL artıyor. Vakıfbank'ta da 3.9 milyar, yani Vakıfbank 2.5 milyar TL sermayeliyken 4.55 olan Vakıfbank 3.9 milyar TL sermayeye çıkıyor. Gene fiyatı 4.55. Halkbank ise 1 milyar 250 milyon sermayesi varken 5.25'lerdeyken 2 milyar 48'e çıkıyor. Gene 5.25'lerde sermaye ama bu noktalara, şu noktalara bilançoda nakit enjeksiyonu olduğundan dolayı, sermayesi arttığından dolayı kuvvetle ihtimal ileriki zamanlarda öz kaynaklarına da etki edeceği düşünülerekten bu fiyatların artmadığını düşünüyorum. Halk Bankası nedir? Şu an spottaki fiyatı 5.25. Bu çeyrekte dipini görmüş Halk Bankası 4,63'ü görmüş. Peki dibe olan muhtemel uzaklığı nedir? 11,80. Şimdi bu dataları bir değerlendirelim, bir yorumlayalım arkadaşlar.
Bankalar FK'ları neden sanayiye göre düşük? Bankalar neden ucuz? Gıda şirketleri ve sanayi şirketleri yükseldi. Genel yani 13.000 aboneme bir cevap vermek istiyorum. Gıda firmalarının yükselmesi konjüktürel etki. Yani su şirketi olabilir, un şirketi olabilir, soğuk gıda olabilir, soğuk kurutulmuş meyve olabilir, kurutulmuş sebze olabilir. Yani gıda firmalarının endekste yükselmesinin sebebi sezonsal olduğunu, dönemsel olduğunu ve konjüktürel bu korona etkisinden dolayı vatandaşların kurutulmuş gıdaya ve gıda yiyeceklerine yüksek oranda talep göstermesinden kaynaklandığını ve bunun da cirolarda, hasılatlarda artışa neden olacağını düşündüğümden dolayı. Peki sanayi şirketleri neden? Sanayi şirketleri de şundan dolayı, sanayi şirketlerinin harbiden malı vardır yani. Harbiden adamın kapalı alanı vardır, arsası vardır, ekipmanları vardır, makinesi vardır, binaları vardır. Yani fabrikaların, mesela otomotiv fabrikası olabilir, imalat fabrikası olabilir, makine fabrikası olabilir. Yani bu adamların pasifleri güçlüdür. Pasifleri güçlü olduğundan dolayı da ne kadar kriz olursa olsun sonuçta adamın bir malı olduğundan dolayı da FK'ları genel olarak yüksektir.
Peki bankaların FK'ları neden düşüktür? Bankaların FK'ları şundan düşüktür. Bankaların ürünleri paradır. Yani bankanın pasiflerinden ziyade aktifleri daha etkin rol oynar sanayiye göre. Neden? Çünkü banka para satar, para alır ve paradan komisyon kazanır. Yani paranın geleceği iyi olursa bankalar iyi olur. Paranın geleceğini kötü olarak düşünürseniz bankanın geleceği de kötü olur. Sürekli Türkiye'de TL üzerinde yaratılan ama yapay ama gerçek, bu konuya girmek istemiyorum, bir baskı olduğundan dolayı ve bankaların da ürünlerinin nakit para olduğundan dolayı bankalar sürekli olarak FK oranları düşük çıkıyor. Ancak eğer siz ileride borsanın kötü bir noktaya geleceğini ve TL üzerinde doların çok şiddetli baskı yaratacağını düşünüyorsanız bankalar kötü demektir. Eğer ileri projeksiyonda da borsanın iyi bir noktaya geleceğini ve yabancı para riskinin TL üzerinden kalkacağını düşünüyorsanız da bankalar için çok pozitif, çok hızlı bir ivme olacağını düşünüyorsunuz demektir. Sanayi şirketleri yükselir, alçalır, yükselir, alçalır ama bankalar ve banka gibi likit finans şirketleri, finans grupları ekonomilerde V şeklinde hareket ederler. Ekonomi çok iyiyse toparlanması çok hızlı olur bankaların. Eğer ekonomi kötü olursa da gerçekten toparlanması, tepki alması kolay olur. Çünkü neden? Ürünü paradır, TL'dir. O sebeple bankaların üzerinde hala bir baskı olduğunu düşünüyorum. Baskı olduğundan dolayı da bankalar rahatlıkla 102 bin, 103 bin endekse fiyat uyduramıyor. Peki endeks hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi ben bunun bir finansal kriz olmadığını ifade etmiştim. Bu bir sağlık kriziydi. Ama bunun ileriki vadelerde bir sağlık krizinin ekonomik krize sürüklenip sürüklenmeyeceğini bize zaman gösterecektir. Peki bu zamanda nedir? Peki bu ilerideki zaman gösteriyorsa Selçuk Bey, şimdiki zamana göre biz neleri fiyatladık, neleri fiyatlamadık? Yani 82 bin endeksin içinde neler vardı Selçuk Bey? Peki ileride neler olabilir? 82 bin endekste biz şunu fiyatladık. Birinci çeyrek zaten şeylerimiz çok iyi geldi. Bankaların karları da çok iyi geldi. Sanayi gruplarının, gıda şirketlerinin karı da çok iyi geldi. Biz endekste neyi fiyatladık? Biz endekste birinci çeyrek iyiydi ama ikinci çeyreğin kötü geçeceğini ben biliyorsam, siz biliyorsanız tahta yapıcılar da biliyordu. Pala da biliyordu. Spekülatörler de biliyordu. O yüzden ikinci çeyreğin kötü geleceğini 82 bin endekste fiyatların içindeydi. Peki fiyatların içinde olmayan neydi? Fiyatların içinde olmayan arkadaşlar üçüncü çeyrek. Yani üçüncü çeyrekte acaba ikinci çeyrek gelecek mi, gelmeyecek mi? Hani diyorlar ya işte 50 bin endeks, 60 bin endeks bekliyoruz deniyor ya. Onların bu savlarını mantıklı bir düzlemde bir ürün çıkarabilmem için sizlere şunu söylemek istiyorum. Üçüncü çeyreğe dikkat etmek lazım. Üçüncü çeyrek Bu fiyatların içinde değil. Yani şu an bizim endeksimiz 103 bin. Biz ikinci çeyreğin kötü geleceğini 82 binde fiyatladık ve üçüncü çeyreğin pozitif geleceğini düşünerek biz yukarıya doğru 102 bin lira, 103 bin lira doğru çıktık. Eğer olası bir üçüncü çeyrek bu felaket tellalların dediği gibi ikinci çeyrek gibi kötü gelirse ben gene asla 60 bin 50 bin endeks düşünmüyorum. İnanan arkadaşlar varsa saygı duyuyorum. Eğer üçüncü çeyrekte kötü gelirse 93.300 benim felaket senaryom. Hisse başına 1 lira kar eden bir firma %60 değer kaybetmiş. Diyelim ki 12 lira fiyatı var tepede, 13 lira fiyatı var. Bu 7 liraya düşmüş, 6 liraya düşmüş. Zaten bir yıl boyunca bu şirket 1 TL kar eder. 2 çeyrek kaybetse 25 kuruştan 50 kuruş eder. 50 kuruş bunun zararı olması gereken 7 lira, 6 lira, 8 lira zaten tepeden fiyat düşmüş. Yani çok da acımasız olmamak gerekiyor. Çok daha fazla acımasız öldürecek, öldürüyorlar. Yani 60 bini o yüzden ben düşünmüyorum. Zaten ikinci çeyrek bu iş fiyatların içindeydi. Üçüncü çeyreğin bir ihtimal fiyatları olmadığını düşünüyorum. O da 103 bin olan endeksin en fazla 93.300 lira getireceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Finans Sohbet kanalında yer alan bu yorum, düşüncelerin asla birer yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini izah etmek istiyorum. Aksi halde zarar edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.